Bak ya, yatmış. Fosur fosur uyuyor, şu hale bak ya. İyice yat sen. Bu adamın stresi mi var, masaja mı ihtiyacı var? Sen iyice yat Melike. Yok, ben bunu çalıştırmayacaktım. Şimdi bahanesi de hazır. Yok çok yorgunum, yok iş stresliydi. Neyse Necmettin. Sen kendi derdinin çaresine bak.
Ne demek o ya derdin çare? Neymiş o çare? Aa. Necmettin! Necmettin! Necmettin dur! Nereye gidiyorsun? Allah!
Yok arkadaş, vallahi da billahi da yok yani. Karıyı yeminle köyden alacaktım. Şehirli karı alırsan olacağı bu. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay kırmızı ışığına.
Kız. Yürü kız yürü, keklik geldi. Bir şey lazım mı canım?
İstersen camını sileriz, yağını değiştiririz.
Ya ne ya hanımefendi, benzinlik mi burası?
Ay ben senin o hanımefendi diyen dillerini yerim.
Lan siz adam mısınız yoksa? Nedir bana? Çekin lan, çek, çek.
Asıl sen adam mısın lan? Ben de sen hanımefendi deyince bir şey zannetmiştim. Yazdım oğlum seni aklıma. Bu kucağa düşeceksin sen.
Allah canını almasın ya. O neydi onlar öyle ya? 2,5 metre kocaman. Allah cezasını versin. Nereden peyda olmuşlar? Hesapta geldik bir de zengin muhite taşındık. Şuna bak ya. Ulan büyük başın derdi de büyük oluyor ha. Bu ne ya? Ne var Melike? Alo, sen uyumadın mı ya?
Neden? Uyumam mı gerekiyordu?
Allah Allah, ne bileyim yani, bu saatte uyudun sandım.
Neredesin sen Necmettin? Ha?
Sana ne Melike?
Sana ne mi? Karınım ben senin. Ne demek sana ne?
<laughs> Keşke şunu hep hatırlasan ya.
Necmettin delirtme beni, söyle nereye gidiyorsun sen?
Çiftliğe gidiyorum Melike, çiftliğe.
Ha sen eşeklere gidiyorsun yani.
He, eşeklere gidiyorum. O eşekler benim son çarem.
Necmettin bana bak. Eğer şu anda hemen 5 dakika içinde bu eve geri dönmezsen boşuyorum seni.
Ay. Ulan boşar mı hakikat lan? Yok lan, nereye boşuyor? Deli gibi seviyor beni ya.
Ulan Rukiye anne evde ya. Şimdi ne yapar eder girer Melike'nin kanına hakikat şimdi boşatır moşatır bir şey yapar. Allah cezasını versin. Dön Necmettin dön. Dön şuradan dön. Hadi geç ya. Karanlıktan kaldıramadım samanı da zühtünün. Sana yandım zühtü, hele hele kandım zühtü. Ben sana yandım zühtü, hele hele kandım zühtü. Lan!
Ben sana demedim mi kucağıma düşeceksin diye. Düştün mü yavrum?
Lan yine mi sen? Yürü git lan in arabadan.
Benim gibi bir hanımefendiye lan demek yakışıyor mu hiç sana yol? Hem senin de aklın bende takılı kaldı biliyorum.
Benim aklım falan takılmadı. Işıklara takıldım bacım, lütfen git bak.
Bacım deme lazım olur aşkım.
Oğlum değdirme elini elini çek. Allah aşkına çek elini elini. Bu... Allah'ım yarabbim bu nedir ya?
Efendim?
Necmettin?
Necmettin? Kız senin de mi adın Necmettin?
Ha?
Adan çıktık ya kız.
Lan benim telefonu ver telefonu.
Sen kimsin be?
Necmettin ben. Dur.
Lan bir telefonu ver.
Ha Necmettin!
Dursana yol, bir telefonla konuşturmuyorsun.
Lan ver telefonu.
Alo. Canım meşgulüm şu an. Döneceğim ben sana canım. Tamam meleğim. Tamam canım hadi.
Meleğim dön.
Karım mıydı lan o benim?
Artık değil. Bu gece rahatız.
Ulan var ya şimdi ben seni var ya. Yeminle ben seni gebertirim. Yürü git lan manyak. Ne ya bu, yürü git.
Necmoş bak bende ne var?
Lan telefon ver lan. Telefonu ver lan. Lan. Telefonu ver lan. Lan o telefonu ver lan. Ne kredisi bitmedi o telefonun. Telefonu ver lan. Bittim ya. Lan bu Necmettin nasıl hızlı koşuyormuş ya. Ay bir de bir erkek topuklu ayakkabıyla bu kadar.
Necmettin!
Ne oldu ya?
Kendini mahkemede mi savunacaksın yoksa burada mı?
Melike ne mahkemesi ya? Telefonum çalındı. Sabaha kadar onun peşinden koştum da. Buldum aldım telefonumu yani.
Umarım hırsızın peşinden koşmuşsundur Necmettin. Umarım.
Melike ne demek o yani telefonda sen de konuştun ya zaten o adı Batasıcı Necmettin müdür nedir ondan?
Uzatma tamam. Akşam konuşacağız bunları. İşe gidiyorum, çekil.
Dur bir dakika. Kameralar kayıt moduna aldın mı?
Ay aldım.
İyi. Göreceğiz bakalım o Yağmur Efendi dediği kadar efendi miymiş değil miymiş? Akşama izleyip göreceğiz her şeyi.
Ay çocuklar biz yokken ne yapıyor onu çok merak ediyorum. En çok da parfümümü kim bitiriyor ona bakacağım.
Evet o çok önemli ya. Allah başka dert vermesin sana ya.
Uzatma. Akşama geç kalma.
Tamam niye kalayım?
Benden önce gelirsen izlemek yok.
Yok tamam.
Söz mü?
Yahu söz.
Sevdiklerin üstüne yemin et.
Tamam eşeklerin başı için yemin ederim.
Şimdi inandım işte sana. Çekil.
Melike lütfen hadi. Allah.
Yağmurlar yağsa üstüme.